Aldı telefonunu. Alo Meral. Songül gördün mü hiç bugün?
Yok görmedim canısı. Neden, bir şey mi oldu?
Oldu Meral. Çok kötü şeyler oldu. Dün Songül geldi bize.
Evet. Ne? Oha, ne diyorsun sen?
Ne olmuş Meral?
Ya Güney, ben şimdi kapatıyorum. Eğer bir haber alırsam seni arayacağım, tamam mı? Kızlar, ya Güney hasta diye Songül onlara gitmiş. Sadullah amca Güney'lerin evini basmış. Songül'ü sürükleyerek almış götürmüş.
Ne?
Evet, hatta vurmuş ona.
Ne diyorsun ya? Kızlar hadi kalkın Songül'e gidelim. Hadi.
Yavaş yavaş! Ne koşturuyorsunuz antilop sürüsü gibi?
Pardon ya.
Pardon Neriman Hanım.
Nereye böyle? Yine ne bela açtınız başınıza?
Ya Neriman Hanım bir salar mısınız? Bizi gitmemiz lazım Songül'e.
Niye? Onu da mı kaçırmışlar?
Ya Neriman Hanım sizde şu kadarcık duygu yok mu ya? Nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Gudubetsiz işte gudubet.
Sizsiniz gudubet, terbiyesizler. Hepinize disiplin cezası vereceğim. Adımınızı atamayacaksınız buradan hafta sonu dışarı. Kime diyorum? Tövbe estağfurullah.
K, L, M.
Yalan söyledim. Kocamın kızımın kaçırılmasıyla hiçbir ilgisi yok. İfademi geri çekiyorum. Ciddi misin kız sen Mesude? Aferin kızıma, aferin. Hemşire hanım, aman diyeyim hemen koşun polise haber verin. Yalnız siz de şahit olun yoksa bu adama inanmazlar. Aferin kız, vallahi bravo. Bak hatta ödül olarak seni evimize götüreceğim.
Kemal abi, şimdi annemi eve mi götüreceksin?
Tabii yavrum, tabii evladım. Sevindin mi güzel çocuğum? Hah, tamam. Aman diyeyim şimdi hemen git bir yerlerden bir poşet moşet bir şeyler bul. Ananın eşyalarını toplayalım. Hadi yürü yürü. Oyalanma.
Bu sefer seni çok takdir ettim kız Mesude. Bravo. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Polis peşimden çekilir çekilmez doğruca Eylül'ün yanına gideceğim. Ona ekmekle su götüreceğim. Aa, açlıktan, susuzluktan perperişan olmuştur garibim.
Aşağılık herif. Kızımı senin elinden kurtaracağım.
Ama sen üzülme. Her şey çok güzel olacak.
Sadocuğum sana bir şeyler yapalım hep. Aa, hayırdır bu ne be? Ne oluyor be, evi kafamıza indireceksiniz? Aa,
Songül nerede? Ya sen nasıl vurursun benim kardeşime?
Kızlar, bir durun anlatayım.
Ya neyi anlatacaksın Sadullah amca? Biz sana Songül'ü mutlu olsun diye emanet ettik. Böyle mi mutlu edeceğim?
Evet. Ya annem bana bir kere bile el kaldırmadı. Hatta kötü söz bile söylemedi. Sen neden böyle yapıyorsun?
Kızlar, ne oluyor? Niye bağırışıyorsunuz?
Biz her şeyi duyduk Songül. Vurmuş sana.
Ya yok ya, babamla kavga ettik ama sonra barıştık. İyiyiz biz. Siz asıl Eylül'den haber verin.
Eylül'den haber yok ki.
İyi misin sen gerçekten?
İyiyim dedim ya Kader. Bak. Barıştık biz. İyiyiz değil mi baba?
Ya biz ne bilelim. Güney beni arayıp öyle söyleyince biz de öyle sandık. Sandık öyle.
Şöyle. Bana bak kız. Sen de korkuluk gibi dikilme orada. Al şu anahtarı da git kapıyı aç hadi. Yürü yürü. Evet, hadi bakalım.
Mesude! Mesude! Ay şükür geri geldin.
Bu adam sana eziyet edecek yine. Çekil, çekil, çekil.
Ya şöyle çek bir elini be. Sen habire ne diye bu adamın karşısına çıkıyorsun? Sen benim başıma bela mısın kadın?
Ya Nazan teyze, annem kendi eve gelmek istedi. Polislere de ifade verdi. Kemal abi suçsuzmuş.
Ne oldu?
Mesude, ya sen yine mi Kemal'im yapmaz dedin?
Hiçbir şey bilmiyor Nazan Hanım. Bu sefer kızımı kurtarmak için yapıyor. Kızımı bu itin elinden kurtarmam lazım.
Yuh sana Mesude. Gerçekten yuh sana.
Hadi yürü yürü. Yandan yandan. Yürü yürü. <laughs> Kız Mesude, evine mahallene hoş geldin karıcığım. Bak gördün mü kız? Senin bu adamdan başka dostun, sevenin yok. Vallahi de billahi de yok kız. Evet, hadi bakalım. Heh. Çekil kız ayağımın altından, bicirik. Hop. Evet, çekilin yoldan ağır vasıta geliyor. <laughs> Hop. Merak etme kız, canım bu adama emanet. Hop.